Devam.
Şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya.
Hayallerim sığmıyor dünyaya.
Hayatımı adadım bu rüyaya.
Hayatımı adadım bu rüyaya.
Sen yerinde say, çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Gece gündüz
Flaşlar peşimde. Peşimde.
peşimde.
Sen ver, sen ver ulan sen.
Ulan mes.
O kadar sonra şey
Olmuyor, yapamıyorum.
Ya hadi oradan Allah aşkına ya.
Rıdvan'ı kibrit ayağını yap.
Rıdvan'ı böyle yapamıyorum ben onu, sen yap. Ulan Mes'i ben vereyim, şeyi sen ver.
Ulan biz.
Ulan mes olmuyor benden, olmuyor.
Ay bak ulan besi bir tane
Evet bacım, boş ver zaten.
Boş ver.
ayağını kaldır sadece.
Ali Biçim ne giymiş oğlum öyle?
Tamam.
Yok yok, eve saati kesmeye gelmiş gibi, suyu akıtmayacak gibi bir daha. BEDAŞ memuru bak. Ulan bez.
Sevgili abla, sevgili abla, inanılmaz güzel bir havada. Kadir, eğer rica edeceğim, mümkün olduğu sürece bütün videolarımıza bir hava durumu yerleştirelim. Bugün hava çok güzel.
Çok çok güzel.
Sevgili kardeşim Mesut Can Tomay, canımdan çok sevdiğim Eda Biçim'le birlikte yepyeni bir videoya
Benim montum değil ki oğlum o. Ne benim montum? Benim böyle montum yok ki.
yelken açıyoruz. Sevgili abla, bugün buradayız. Yine sevdiğin türden dönecek bir oyunun içerisindeyiz. Hız kesmeden bir keyto verip oyuna başlayabilir miyiz eğer müsaitsen? Ha sen dersen ki Kerimcan'ın yeni şarkısını kullanalım.
Sus sus lan, sus sus sus. Öyle bir şey deme.
Ayı esprisi yapmış ananı avradını, bir de mal gibi soru soruyorum ya. Ya siz gerçekten kırıcı olmaya başladınız ya.
T, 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 I,
Sensin lan enayi. Anlamadı enayi yazıyor bir de.
T, I.
Bugün objektifin karşısında alışık olduğunuz iki isim ve o isimlerden birinin bacısı bulunmakta.
Küs.
Bugün sizinle YouTube dehlizlerinin inanılmaz bilinen bir oyunu olan Orta Küçük Büyüğü oynayacağız. Elimdeki iskambil kağıtlarından küçük olanı seçen, önümüze gelen yemeklerden en büyüğünü yiyecek. Haliyle büyük olan da en küçüğünü. Bakalım en az yemeği kim yiyecek?
Oy.
İnanılmaz güzel bir oyun.
Çok güzel
Beğendin mi kral?
İnanılmaz.
anlattın ya. Bayağı iyi anlattın.
Sevgili Ertan, bu videonun diğer türevleri milyarlarca izleniyor. Sevgili Haset Bey, niye bizimkisi de izlenmesin diyerek peki sevgili abla.
Anca.
Beni illa bir kere ifadeye çağırsınlar değil mi diye bu yani çabanız iskambil olmadı bir tane daha, bir dahakine buraya loto geliyor.
Yemek aynı mı? Aynı yemeği mi yiyorlar?
Ama Osman, İskambil geleneksel bir oyun ya. Burada oynayacağız da alacağız zaten yani. Bugün cuma.
Bir de Mesut seviyor yani kumarı. Yani o yüzden.
Kızım sizin aranızda
Ya bu niye böyle şeyler diyor?
Ya bir dakika, olanı söylüyorum.
inanılmaz bir gerginlik var bakın.
Yok yemin ederim yok. Gerçekten yok. Beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Aramızda sıkıntı yok.
Sen bana hasmım dedin lan geçen.
Evet, son videoda niye sana Mesut'u hasım edindin?
Olabilir. Ya çünkü beni bir çekemiyor. Bir çekememezlik var ya bizim aramızda.
Çekememezlik değil, çekemezlik değil.
Nedir?
Çekmezlik dediği neydi lan o? Tamam barışın, barışın.
Tamam,
Yok lan ne işim olur?
Barışın, barışın, barışın.
Bana ne hasım ne bacınla ne işim olur benim?
barıştık, tamam. Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Birer kart seçeceğiz. Ha.
Sadece video öncesinde seni insan gibi uyarmıştım. Ya şu bacaklarını azıcık toplar mısın diye. Bak böyle falan
Abi ne
Abi bir şey diyeceğim.
oturuyor abi.
oluyor ya?
Ablacım içtimaya mı geldik?
Dükkanlarda.
Yemin ederim.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Şöyle oturuyoruz. Bu kadar yer var. Az çekil ya azıcık.
Ha 36 Kars Mesut Can Tomay emret komutanım.
Sevgili abla, şu oyunu bir başlatırsan.
Bak bak şimdi harekete bak.
Çok fazla şekil yapma da adam gibi dağıt.
Bak harekete bak.
Yapsana bir şeyler hadi.
Bak harekete bak. Bak.
Fal bakar mısın bana İskambil'den?
Bak harekete bak. Ben de fal mal yok bacım.
Hadi be.
Buna ne oğlum? Buna ne? Anasını satayım.
Ben inanmam.
Kendi pin kodunu bile bilmiyor. Haydi bakalım.
Tamam.
Çok fazla 100 milyon izlenmenin gerginliği var şu montta ya.
Açma. Ben diyene <laughs>
Yani 100 milyon izlenmişsin ama yine mutsuzsun. Ne alaka, böyle bir kreasyonu mu var bu markanın?
Açıyorum.
Aç.
Açıyor muyuz patron?
Ne oldu?
Allah Allah, niye böyle şeyler yapıyor ya?
Tamam.
Açıyor muyuz patron?
Aç.
Ay, evet.
Son, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Abi berabere.
Abimle ben aynıyız. Ne yapacağız şimdi, bir daha mı?
Berabere 50x. Tövbe bismillah. Ne kazandırdın hocam?
Birlikte taş kağıt makas.
Hemen hemen bir tek
Hemen gel.
Gidilmiş, gidilmiş, yapılmış bir şeyler.
biter.
Tamam. 1, 2,
Naneler, elmalar, üzümler. <laughs> İzleyen var mı? <laughs> Rüzgar Kartal abimi izleyen var mı? Elmalar, üzümler, domatesler, elmalar.
Küçüğü sen yiyorsun, büyüğü sen, ortayı ben.
Tamam.
Pekala patron, hazırız. Gözleri kapatıyoruz.
Ezo sövüyor
Benim gözüm
Kapattık.
hepsini.
kapalı.
Gözlüğünü çıkar. Herkes görsün gözünü kapattığını.
Harbi bu niye böyle bir şey yapıyor ya?
Gözüm kapalı dedim arkadaşlar.
Hadi.
Açın.
Umarım
Okey miyiz?
Elmalar, üzümler, domatesler.
güzel bir şeydir.
Eh be patron
Abi yetti yetti. Allah
Iy, ya bu
ya.
Ay.
Yapma
canı alsın yetti.
nedir?
patron ya.
Benim nedir sizden bu çektiğim ya?
Bıldırcın yumurtası sağlıklı.
Ses tellerine iyi gelir o zaman.
Patron bir haftadır
Değil mi?
Sen de çok kullanırsın ya ses tellerini.
açız ya. Bir haftadır açız zaten ya.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim, ben özellikle aç geldim burada yeriz diye.
Hazır mısın? Böyle ya bak.
Hadi artık böyle izleniyor hadi.
Bak bir şey diyeceğim.
Ben Deli Ali falan de hadi hadi.
O zaman ben içmiyorum değil
Dedi bak.
Ben Deli Ali diyeyim değil mi?
mi?
<laughs>
İçmiyorum.
Ha, hayvana bak.
Neden içmiyorsun?
Niye küçüğü ben çektim, en küçük benim.
Hayır kızım, ne çekiyorsan onu içeceksin. Ben küçük çektim, küçüğü içtim.
Bir gün evrene karışacaksın diye o kadar korkuyorum ki.
Hayır, şöyle bir karışıklık var.
Eda bir şöyle dursana.
Şu bıldırcın yumurtaları senin, büyük Mesut'un.
Ortanca benim ya.
Neden ortanca senin?
5 işte.
Ortancayı seçtim.
En küçük ikisini onlar seçti. Sonra taş
Öyle olmaz ki ama.
Defol, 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 defol.
kağıt makas yaptılar. Küçük orta.
Al bakalım.
Ben vuruyorum patron.
Ne oldu? Yeni anladın
Oğlum o ne öyle ya?
Sağlığınıza.
galiba.
O içilmez
Gel gel.
Yapma be patron ya.
ki.
Abi o çok güzeldir ya. Ben çok içerdim.
E benimki normal yumurta değil mi?
Yo, o da bıldırcın.
Abi ben bunu içemiyorum. Bunun yerine ceza bana kaç lira vereyim?
Ay ne olur yapmayın ya.
İçene 500 içerim.
Kaç lira vereyim?
Vallahi içerim patron.
Onu ben içeyim, sen bana para ver.
Tamam.
Tamam.
Hepsini sen iç, ben sana para atacağım.
Tamam.
Ne kadar istiyorsun?
Şimdi istiyorum 300.
Tamam, tamam.
Niye 300'e okeysin ya?
300 okeyim abi, ne diyorsun? Ne yapayım, müsait değilim bu ara.
Allah Allah ya.
Tamam.
Keş var mı?
Yukarıdan cüzdanım gelsin söz.
Bir şey söyleyeceğim.
Hemen keş.
Gelmezse gerçekten bozuşuruz ama bak yemin ediyorum.
Hemen, hiç sıkıntı yok.
Kızım sen kafayı yemişsin, ben içiyorum.
Kızım sakin ol.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Para yok şimdilik. Şuna sigara versem.
O da olur.
Yutsun.
Yapar mı bu dediğini, ona göre içiyorum.
<laughs> Yalan söylüyor ya.
Yap.
Sen içtin mi bunu?
Oğlum o ne öyle? O ne oldu o bardak? İçilir mi o bardak?
Evet içtim.
Bu içti.
Abi ben de içiyorum.
İç.
<laughs> Lıkır lıkır içiyorum be.
<laughs> Ben de gidiyorum bak. Ne yapıyorsun be? Şimdi nereye yaptın Allah Allah?
Ay.
Hayır, hepsini içmek zorunda. Hepsini içmek zorunda. Yut. Yut. Parasıyla değil mi bacım? 300 lira ödedim. Yut hepsini ya.
Kızım şuraya gitsene. Manyak mısın ya? Beni de kusturacaksın.
300 lira, 300 lira yut.
Gitti gitti. <laughs> Gitti. Gitti. Hak etti 150.
Yumurta gitti ya. Bütün
Tamam 150.
Lan en azından tuttu.
yumurta gitti ya.
150
Bütün
Patron en azından 150
yarısını yuttum en
yumurta.
ya.
azından.
Hadi bacım ya.
150 ya.
Bütün
Bunu da
Dur bakalım nereye
yumurta
şey yapayım bari.
150?
Bu niye içmedi ya?
dışarı gitti bak.
Parası.
Ya baba onunla bir böyle sucuklu yumurta yapardık. Bıldırcın yumurtası kolay bulunmuyor ya.
Ya sen Allah'ım delireceğim
Parasını ödedim.
Abi müsait değilim bu ara, ödemelerim var.
ya.
Baba sucuklu yumurta mumurta falan yapardık onunla ya.
Sen manyak, sen ciddi misin ya?
Tamam.
300 hak etti. 300
300 hak etti.
300 300.
hayırlı olsun.
<laughs>
300 tamam.
300 lirayı vereceğim. Sevgili patron galiba tekrar kart seçeceğiz.
Aman diyeyim bir dur. <laughs> Ablam Allah aşkına.
Ne kadar güzel bir oyun. Osman elim ayağım titriyor şu an.
Bardakları verin.
Ertan gözlük nasıl takılıyor?
Tabii.
Bardakları verdik.
Şöyle bir suratına kussam nasıl rahatlayacağım var ya.
Ha, hadi bakayım.
Al bakalım.
Ay.
Sen niye böyle şeyler istiyorsun sürekli yani?
Kızım bir şey diyeceğim. Niye sen Twitter yorumu gibi sürekli bunun üstüne kusmak istiyorum, bunu öldürmek istiyorum?
Efendim abicim.
Ya bu çocuk çocuk da sen bundan yaşça büyüksün.
Sen ekşici misin bacım?
Tamam ben ona ebeveynlik yapacağım işte.
Sen ekşici misin, bana doğru söyle bakayım.
Yo asla değilim.
E onlar bir tek suratıma sıçmak istiyorlar çünkü. Veriyorum ya. Hazır mısın? Zaten kardım bir kere.
Oy bak işte.
Açma. Diyene kadar açma.
Hazır mıyız? Son, 2, 3, 4, 8.
İyi geldi ama yumurta.
En küçük.
9.
Ananı en küçük en büyüğü yiyeceğim.
Bir dakika. Ne oluyor, ne oluyor?
Mesut'ta kaldı.
Mesut en büyüğü mü yiyor?
En küçüğü Eda yiyecek.
Mesut en büyük.
Ortancayı sen yiyeceksin.
Sen ortanca, Eda en küçük.
En büyüğü ben yiyeceğim.
Pekala.
Allah'ım yemektir inşallah.
Belki güzel bir yemek gelir bu sefer.
Hadi kapattık gözümüzü.
Açın.
Don't break your heart for me. Ben bunu yerim kral.
Bu güzel bir şey.
Of ya. Aa, ben bu kadar şey yiyemem.
Patron tuz. Yiyemezse cezası var.
Benim ağzım bu kadar açılıyor.
Hayır, yemek zorunda.
Diyorum.
Abi yumurtanın üzerine gitmiyor ya. Yumurtanın üzerine ne gidiyor biliyor musun Osman?
Gidiyor gidiyor ağzım tatlandı.
Beni söylettirme şimdi.
Ağzımın tadı yerine geldi.
Bunun ne kadarının tamamını ağzına alırım sence?
Şimdi senin salatalığını bir paraya yemek isterim ama olay başka türlü anlaşılacak.
Abi başka bir şey soruyor.
Tek seferde nereye kadar ısırabilirim?
Hepsini alırsın. Hepsini ısırırsan 100 lira.
Hepsini nereye ısıracağım ya? Bir yerde bırakmam lazım ki ısırmış sayılayım. Löp diye yutarsam, <laughs> löp diye yutarsam nasıl çıkacak bu reis ya? Liza ile Rocco öneriyor.
Bir dakika.
Hadi hadi.
Patron biz bitirdik.
Ay.
Aynen.
Abi bitmiyor. Sen salak mısın?
Bu kadar. Tamam ben yiyeyim bir o sırada devam edin. BKM skecine döndü bu da. Ya Faruk.
Patron bir kartta ben karabilir miyim?
Bunu nereden buldunuz? Bu hangi halin
Ver bakayım.
Al bebiş.
ürünü patron?
Dünyanın en saçma.
İki tane salatalığı bile yiyemiyorsun ya.
Bacı yiyorum ya. Zaman ver bana.
Osman nasıl keyifler?
Koy şunu oraya.
Hayır ya bitir şunu.
Ya yesene.
Bunu akşama kadar yesem bitmez ki. Gece gündüz peşimdeler.
Baba yarı bitiremiyor.
Peşimde.
50 lira daha ekleyerim.
Ya sen Allah Allah.
Ne yapayım abi? Para biriktirmeye çalışıyorum.
Tamam.
Coin alacağım.
<laughs> 350 lira vereceğim var sana.
Bu uyarı kaç liraya yiyorsun?
50.
Tüh, Allah seni kahretsin ya.
Niye? Bu fasulye 7,5 lira.
Bu uyarın değeri 150 liraydı be. 100 lira içeridesin şu an. Kızım sen de yiyeceğim diyorsun, sen de bitiremiyorsun.
Yiyoruz da işte.
Yiyoruz da mı? Sen bir şey diyeceğim.
Hoş geldin Ersoy Güler. Ne zaman başladı
Yiyoruz
Yo
yeni dizi?
da.
çok fazla Reşat Ağa izlemekten.
Yiyoruz da.
Hadi bitti.
Evet.
Nerede mi salatalık kusuruyor? Ne yapıyorsun oğlum sen ya? 1, 2, 3.
Yapma bak sakın sağımdasın. Sakın.
Arkadaşlar aynen. Ya aynı
Baba ne bu? İşemeli kusmalı bir şey mi? Nasıl bir video olmuş?
Sakin ol, yanlışlıkla açtım.
delireceğim, dağıtacağım binayı şimdi ya.
Yanlışlıkla açtım diyorum.
Ya neyin yanlışlığı? 1, 2, 3 diye sayacağım, bekle. Hazır mısın? 3, 2.
Hı hı. Bir.
Yine ben büyüğüm.
Ortayım.
Bugün şanslı gün.
Yine en büyüğü ben yiyorum.
Sevindi şey.
Gözleri kapatın.
Açıyor muyuz?
Açalım mı?
Açtık.
Ha bu nedir?
Sana ne oluyor?
Ya ha bu nedir?
Sen Karadeniz'i mi almaya
Bu ne
Ha bu
çalışıyorsun?
oluyor ya? Kızım sen ciddi ciddi,
nedir?
Bir dakika dur.
ben seni tanıyamıyorum ya.
La bu püdik midir?
Bu ne değil mi patron? Ertan tükürmedin değil mi?
Tamam.
Ha, gezdirdin değil mi şuralarda? Abim ne yer?
<laughs> Patron hıyarla da olmuyor ki iş ya.
Sen buna bir şey yapmışsın Ertan. Bu normal şokelle
Ha bu
E bunun
mokelle değil.
nedir?
üstünde kıvırcık kıllar var.
Burada bayağı Hasret Bey'in tükürüğü var ya.
<laughs> Midem bulandı.
Ne oldu? Kus kuzun üstüne.
Midem bulandı midem.
Artık kankisiniz.
Yani yanlış anlama da aramızda en büyük ebatlara sahip olup hiçbir şeyi bitirememem peki.
Bitirir misin? 750 lira.
<laughs> Tamam.
Ya sen, Allah Allah. Ne boş pasaklı bir miden varmış ya. Kızım annengil izlemiyor mu bu videoyu? Annengil nereden geldi ha?
Özellikle aç geldim diyorum sana. Kahvaltı bile etmedim.
Sen, kim dedi sana aç geldi ya?
Kendim öyle düşünün burada yeriz diye.
Ne oldu hani patron demişti.
Patron da dedi tabii.
Doktor mu lan burası? YouTube kanalı. Aç karnına gelinir mi buraya?
Patron Eda'nın YouTube kanalı ne zaman geliyor?
Siz söyleyin.
Kendi bilir abi.
Öyle mi oldu patron?
Eda diyor, bak Eda diyor ki eğer diyor istemiyorlarsa gideyim başka yerlere diyor.
Bak.
Biz de bir şey demiyoruz.
Biz hiç kimseyi tutmuyoruz abi.
Allah Allah.
Öyle mi? Bak ne buldum, bak ne buldum. Ağzında bir kaşık puding varken Eda gibi yaşayabiliyorsun. Bak şimdi. Eda mı oldum Murat Bey?
Ya Allah seni kahretsin ya. Kızın ağzında bok mu var anasını satayım?
Bak gülmüyoruz bile artık.
Bok mu var benim ağzımda?
Hadi ya, senin bekleyeceğiz bütün gün.
Akşam ne yapacaksın?
Ne yapayım, ne istersin? Nereye gideyim mesela, ne yapayım yani?
Allah la ilahe illallah ya. <laughs> 1,5 senelik çok zorlu bir yolculuk zaten. İti kopuyla uğraşıyoruz Osman. Yapma gözünü seveyim.
İt kopuk dediğin herhalde bu kıvırcık.
Bu kıvırcık ne ya? Aa! Hayır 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 onu bitiriyorsun. Hayır hadi yavrum.
Sana teklif ettim, ver parayı, yemeği yiyeceğim yani.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Belli ki
Hala yer misin Eda?
Yerim.
Ağzından dökülüyor.
Yok, onu bilemiyorum.
abi düşün istersen ya.
Fiyat artarsa düşünülebilir.
Eda 200 lirayı ben veririm.
Murat Bey geliyoruz gidiyoruz, cepte bir şey yok zaten. <laughs> Yanlış anlamayın.
Allah Allah. Kızım sen manyak mısın ya? Ya ciddi ciddi bunları diyorsun sen ya.
Ya şaka yapıyorum, saçmalama, manyak mısın?
Bok şaka. Yıllarca bu şakayı yaptım bak şakam sayılmıyor artık.
Murat Bey bizim aramızdaki samimiyetten kaynaklı olarak ben öyle dedim.
Aynen aynen aynen. Geliyoruz gidiyoruz bir şey yok diyor ya.
Sen nasıl bir insansın ya?
Ya otur şuraya, manyak mısın, gel.
50 metre yakınımda durma. Emniyet yasaklasın.
Kızım bitir bitir şunu. Patrona da gönder IBAN'ını. Bitir hadi. Bitti.
Bitti bitti artık.
Bokunu püsünü yaladı.
Umarım peçete çıkar bu tur ya.
Ben kırıp vermek istiyorum abi.
Sen karıp vermek istiyorsun patron.
Evet.
Pekala. Yine biz seçeceğiz.
Tabii tabii siz seçeceksiniz.
Pekala patron. Sen Blackpink dinliyor musun?
Tercih etmiyorum çok ama
Discord şeyi atsanıza, linki atsanıza chat'e.
sen liseye aşıksın, onu biliyorum.
Ay kenar.
Kızım kenarlık yapma. Kızım çıkıntılık yapma. Suç.
<laughs> Ya.
Suç ne patron ya? 3, 2, 1.
Anam bunu kafayı yedin
3, 2, 1.
3, 2, 1, 4.
iyice.
En büyüğünü yiyorum.
6 abi çatlayacağım. Aa en küçüğünü yiyorum oh be.
Allah'ım yemek olsun artık, yalvarıyorum.
Nasıl? Ben ne yapıyorum?
Of.
Orta.
Yapma patron. Hile orada var orada ya. Yapma kurban olayım ya.
Yemek olsun ne olur,
Azıcık adalet be.
Yapma be
Bir
yemek olsun
ya.
şey soracağım Eda.
artık.
Abi sen bunu aç mı?
Bu vakte kadar ne geliyordu?
Efendim. Bu vakte kadar karnım doymadı ki yumurta akı ve hıyarla mı doyayım?
Sana getirden bir şeyler mi söylesek acaba? Ekmek, su.
Olur ya, bir yemeğini yemedik ki bu zamana kadar.
Sen şu an kendin az yiyeceksin diye üzüldün mü?
Hayır, çok yiyeceğim. Sen hala mı mantığını anlamadın?
Niye birden aklına geldi Discord? Chat'ten biri yazmış da Discord linki var mı diye. Ondan dolayı yani. Bir de bir şey diyeceğim ya. Bir abone olun, bir artık şey yapmayın, bir ayıp etmeyin, bir de bir abone olun. 60 abone düşmüşüz ya. Ya ne yer ne içer bu çocuk da hiç mi düşünmüyorsunuz? Terbiyesizlik yapmayın chat lütfen ya.
Ben artık sinirleniyorum ya.
Bana benim videomda seni hacklerim. Yemin ediyorum MSN'ini hacklerim seninle.
Çok yedim ben ya.
Kapatın gözleri.
Kapattık gözleri patron.
Açın abi.
Kaç gündür ofisten beni kovduğunuzu bilmiyorum ya.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim ya. Karnımızı doyuralım.
Yemin ediyorum var ya şöyle Tibet'te 7 yıl.
Pardon.
O ne lan o?
Bunu ne, kimin için yaptırdınız bunu?
Limon yok mu sevgili Hasret Bey? Size hep geliyoruz. Limon vardı sizde.
Nar ekşisi var mı?
<laughs> Ya çıldırmak üzereyim ya.
Şaka mısın ya? Bak ben susuyorum bazen cevap vermiyorum ya. Gerçekten analiz etmeye çalışıyorum seni.
Karton Pierre mi bu ne? Aa.
Abi Eda sizden önce bitirecek.
Açım demiştim ama.
Bu hele lavaşla da güzel giderdi mi?
Lavaşla da güzel giderdi ama.
Eda sen manyak mısın kızım?
Sen bu video kendini arıyorsun bak, memleket arıyorsun kendine. Uy lavaş yok mu?
<laughs> Aa.
Ne oldu lan?
Ama diyecektim. <laughs> Mevzu şu. İlk çiğ köfte yediğim günü Hasret Bey niye gülüyorsunuz ya? Kadın bizi sepyaya düşürsene.
Dediniz.
İlk çiğ köftemi 2 lirayla almıştım. Çıktık. O kadar.
Agam be.
Yemem lazım kızım, ne Allah Allah. Ben bitirdim patron. Bir de bir şey diyeceğim. Önce bitirene de bir ödül vermek lazım.
Hı hı.
Bence.
Hı hı.
Ya abartma ya.
Bence bir sonraki turda önce bitiren bir şey alsın patron ya.
Bence de bir ödül lazım. Kesinlikle patron.
Bir tane vesikalımı veririm abi. Cüzdanımda saklar.
Eyvallah patron, senin vesikalın hep zaten gönlümüzde. Kağıdını ne yapalım yani? Bir şey desene lan.
Ya sağ bacağımdan vazgeçtim bu videoya.
Bilir misin abi vesikalı yarimi?
Patron, vesikalı yarimden ne anlamam gerekiyor şu an?
O filmi izlemedin mi?
Pardon patron, bir saniye.
Ha.
Ah ah mı?
Hangi film?
Bir dakika dur.
Vesikalı Yarim filmini izlemedin mi?
Hangi film o?
Eski Türk filmi.
Sen ki Yavuz Turgul'la tekelciyi
Öyle değil mi?
Evet.
karıştıran bir insansın.
Ne oldu?
Vesikalı Yarim eski Türk filmi. Kimin?
Tamam. Kimin olduğunu bilmiyorum ama film olduğunu biliyorum.
Sen Yavuz Turgul'u Topakkocu sanıyordun ya. Adamdan kendisim siyah istemiştim diye anlattın geçen video.
Evet, bir şey diyeceğim ya.
Yavuz Turgul şey kuru yemişçi yok mu o adam işte. O teşvik yemek.
Kızım önünde hayvan gibi bir çiğ köfte var.
Aşko yiyorum, devam.
Tam ki keyif videosu değil, hemen bitirmen lazım.
Aşk o ağzıma geleceğim, su dökeceğim.
Eda bir sonraki videolara gelmesin, taş kağıt makas.
Bence de gelmesin ya.
Hadi.
Ben gelmesin temsil ediyorum.
Size kim sordu ki? Patron beni istiyor. Size kim sordu?
Patron ama bir şey diyeceğim. Ay, şu andan itibaren diyorum. Boş geçmesin bari.
Aynen.
Bu kapıdan sonra kardeşin yok.
Aynen öyle. Sadece iş arkadaşıyız bundan sonra. Şaka şaka.
Yumruğumu kendime sokacağım şimdi.
Şaka şaka. Dur hele dur.
Şaka. <laughs> Taksi lazımdır abi.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Atla anneciğim. Kiminin parası kiminin hayır duası.
Yemeğimi bitireyim konuşalım.
Sen bayağı Süreç filmin herhangi bir dizisinde rol kapmak için burada her yörenin ağzını deniyorsun ki Ersoy Güler izler, Ali Gündoğdu izler, birine çakayım.
Sırf bak iyi dinle. Eda var ya, menajerimi arayı falan kovalıyor. Ah be Eda be, yapma gülüm.
Eda neyi
Bitti bitti.
Sen Play-Doh oyun hamuru gibi elinde böyle çevirip ağzına mı attın çiğ köfteyi?
kovalıyor ben anlam.
Güzel güzel. Vallahi bitti. Ödülüm var mıdır?
<laughs> Ödülüm var mı dur? <laughs> Ne oluyor sana ya?
Afiyet olsun.
Abi eline çiğ köfte saklamış bana böyle yapıyor.
Çok sağ olun.
Bak.
Bir dakika, Mesut'un kıçına mıçına yapıştırmadın değil mi? Bir tanesini.
At bakayım olmuş mu? At.
Gözlerimizi kapatıyoruz.
Delirmeyecektim.
Kabulseniz dağıtıyorum. Ben de görmüyorum.
Hazırız patron. Mesut'un.
Oğlum dişlerim çok kötü şu an ya.
Ben ortodontiyle ilgilenmiyorum.
Eda'nın.
Dentist falan hiçbir şey yok ben.
Ali Biçim'in.
Evet, 3, 2, 1.
Ama olmaz yani bu.
Ben ne kağıdı görmedim daha.
Gördün mü olduğunu?
Bir dakika. Ali abi 2 çekmiş.
Evet yani 3.
En büyüğü sen yiyeceksin.
Yapma patron.
Yapma be
<laughs> Gel.
Patron ya.
Gel gel.
abi.
Yapma kurban.
Kazanan orta.
Osman niye en büyüğü sen yiyeceksin?
Kazandım.
Bir daha olmadı.
<laughs> Allah
Bunun aynısını biz de yapalım content olarak. Ama mesela yemekler daha değişik olsun.
Onlar kayıt alınmamış.
seni var ya.
Kızım bak bir tur geç yapmana rağmen yine benden kötüsünü yaptın.
Nasıl? Ne diyorsunuz bu content'e chat?
Bir dakika göreyim. 3, 2, 1. En büyüğü bu yiyor.
Ne diyorsunuz bu content'e?
Hayır lan, en büyüğü sen yiyorsun. Ortancayı
Yesin o yesin ya,
Hani daha
ben yiyorum.
kaybetti patron.
büyük ama ben mesela şey vereceğim. Başka bir yemek vereceğim. Mesela Kemal'in önüne başka bir şey gelecek yani. Yemekler tahmin ediliyor. Hayır öyle değil. Öyle tahmin edilebilir yemek değil. Canlı. Canlı mesela.
Mesela canlı yemek.
Gözleri açabilirsiniz.
Baba ne terbiyesizlik yapıyorsunuz ya. Allah Allah. Yemekten bahsediyoruz, nimetten bahsediyoruz. Adam yarrak yazıyor chatte ya. Sen ne terbiyesiz bir insansın ya. Aperatif oluyor bir de, yemek olmuyor.
Yani?
Evet, tamam.
Ölüm sessizliği diye buna deniyor bak. Ben o yaşadığım günleri var ya bir ben bir Allah bilir.
Benim reflüm var.
Uf, bu çok kötü oğlum ya. Biz burada ağlıyorduk biz burada. <laughs>
Vallahi.
Patron bu kaşık.
Senin için abi.
Patron bu ne?
Belediye için falandır bu.
Bu kazımazı yapmayacağız herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. Mideni bozacaksa ver bana, ben onu şey yaparım.
Ne yapacaksın sen bunu Allah için?
İçeceğim. Abim için.
Sen bana iş mi koyuyorsun?
Yo asla.
Oy.
Bana benim işimi mi öğretiyorsun? Patron peki bir şey diyeceğim. Yeter herhalde.
Hayır lan hepsini ver ben dolduracağım.
Ayşe düzelsenize. Mesut şimdi diğer tarafta temizliyor.
Bu ne abi? Bu ayıp oğlum, yazık lan.
Arkadaşlar ketçap yazmayın yorumlara. Vallahi kavga ederim sizle.
Acı sos şişesinin içine ketçap doldurduk.
Önce kim başlıyor patron?
Bundan bir şey olmaz ki.
Üçünüz aynı anda. Mesut yeter.
Mesut ne yapıyorsun ya?
Ben Orkun'un videodan sonra göt deliğimi aldırdım biliyor musunuz?
Yani yanmayacaksın.
Evet.
Baba bu bir de tat yani.
Bu bayağı güzel bir şeymiş ki.
Tatın sosları da acıdır yani.
Kral acı ya. Of.
F. Ali Biçim F.
Keyfim kaçtı ya.
Oh.
Önüme dökmüşüm.
Bu suyla geçecek bir şey değil arkadaşlar. Şu andan itibaren ikinize de.
Hı.
Eğer ana bacı yaparsam kusura bakmayın. <laughs> Patron! Bir ekmek falan yok mu?
Patron.
<laughs> Bir hohlayayım mı size?
Ha yap. Orada öyle gözükemem.
Hadi her hoh 100 lira.
Çok kötü oğlum.
Hayır benim
Melih Doğaner Prime ile abone olmuş. İsmail Kudret Prime ile abone olduğun için çok teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin, eyvallah.
Ne yapıyorsunuz abi?
hohum.
Tamam.
Benim hohumu çekeceksin.
Hı hı.
Ya 200'ü tamamlayacaksın değil mi? Allah'ım böyle bir şey olamaz. Kalpazan ya. Patron kafam güzel oldu.
Eda da alsın bunu.
Kral Daft Punk. Ey gidi canımızdan can koptu be.
Bu kaçıncı tur bu arada? 4'e mi geçiyoruz?
Eda, Daft Punk ayrıldı. Niye bir şey demiyorsun?
Yani çok sevmezdim. Arada dinlerdim.
Daft Punk'ı sevmezdim.
Ayrılmalarına çok etkilenmedim. Ne yalandan seviyormuş taklidi yapamam. Arada dinlerdim.
Daft Punk'ın... Pekala sakin ol. Daft Punk'ın neyini sevmezdin?
Yani genel olarak fan club'ı değildim sadece.
Kızım hayır müziğini mi sevmezdin ki?
Birkaç tane şarkısını biliyorum sadece.
Niye? Weeknd'de iki tane single yaptı ya.
Hangisini mesela?
My name is Giovanni Giorgio but everybody tells me Giorgio var ya işte.
Tells me değildir o, calls me'dir.
Neyse anladın sen, anladın işte.
Niye terzimli ne çocuk, küçücük küçücük çocukla ne kalbini kırıyorsun ki?
Ben onun ablasıyım. Nereden küçük oluyorum?
Sen kaç yaşındasın?
Aa, bunu kaçıncı kez yaşıyoruz bu
22.
Sen kaç yaşındasın?
diyaloğu? 25.
Ne diyorsun ya?
Hey gidi Eda biçime, hey, 40'a geldin hey.
Ey gidi.
Saçlar kırlaştı. Kapatalım mı Hasret Bey?
Yok mu Eda abi talip malip bir şey?
Daha dağıtmadım ki, neden kapatıyoruz?
Niye kapatıyorsun?
Yok, hiç yok.
Benim kafam gitti ya.
Benim de gitti. Ben iyi değilim.
Çok acı ya.
Bir odaklan ama oyuna ya.
Tamam 3, 2, 1. Aç 2. Patron.
Oo, en küçüğü yiyeceğim.
En büyüğü yiyeceksin.
En büyüğü yiyeceksin.
Arkadaşlar oyunu takip edemiyorum şu an. Nasıl iki en büyüğü yiyor ya?
Ulan hala mı anlamadın ya?
Ulan ne ya?
<laughs> Ya bir ol güveni arıyorumdur.
Artık ama seni verelim birine.
Tamam Birol abi ara. Abi de.
Harbiden Eda'ya niye şive yüklendi oğlum videoda?
İşte elimizde bir kardeş vardı. Yeni bir dizide oynamak istiyor.
FaceTime arayacağım.
FaceTime konuşacaksın Birol abiyle.
Ulalar madun.
Abi kız hem ula diyor, hem vıy diyor, hem nasi diyor. Şunu değerlendirin.
Bir merhaba de Birol abiye. Arkada Gani Hoca da var.
Merhabalar, nasılsınız?
Öyle deme, şiveli de bir yerin şivesine girerdi.
Ula de ula de.
Ama ne bir cümle söyleyeyim.
Ulan boş FaceTime'a bir şey diyeceksin. Hiç kimse yok ki burada. Patron kapatıyoruz gözlerimizi. Benim midem gitti ya.
Açın.
Patron bunu yiyemem ya.
Abi bana küçük şansı
Oha.
Ama bir şey diyeceğim yani Allah aşkına ya.
geldiğinde domates mi geliyor ya?
Hasret Bey ya.
Hasret ben
Gelir abi yenir.
Tuz falan güzel gider bu.
sünnetliyim, bu böyle dursa olur mu ya? Ha ne olur bak.
Ne tuzu Eda burada yani Ertan bir bıçak gibi bir şey var mı?
Abi öyle yiyeceksin abi.
Ya direkt ısır ya, ne bıçağı?
Hep böyle canavara dönüşmemi istiyorsunuz.
Abi Eda'ya ateşte mi yiyeceğim?
O ne oğlum o? Nasıl bir domates o?
Ha. 150 ama çok büyük domates.
Patron çiğ domates mi bu?
Pişirmeye çalıştık da olmadı abi.
Cezve mi lan o?
Niye mis gibi domates işte.
Bahçe malı.
Benim
Çatalca'dan aldık Müslüm babasının oradan.
Niye benim şey olmuyor lan?
Bunu bile yiyemiyor ya.
Patron bitmiyor.
Gönder 250 bak nasıl bitiyor.
250'ye bunu yiyecek misin? 250'ye bunu...
Ama güvenmiyorum ki ne zaman bu zamana kadar ne kazansam asla vermediniz.
Ne kazandın ki bu zamana kadar?
Ben de mi dahilim?
Gibi.
Sana yazıklar olsun.
Çok mu?
Ne cenazene ne cenazeme.
<laughs> Domates zorladı.
Ali Biçim bitiremez ki onu.
Patron gitmiyor Kadir. Vallahi.
Ne vallahi ya, ben hıyar yerken acımak yoktu.
Hıyarla bu aynı mı lan?
Aynı hıyar domates ne kadar fark olabilir ki aralarında?
Hıyar sulu. Ay.
Bize bakar mısın?
Bu da aynı anda bana dişini gösteriyor burada. Böyle yapıyor bak.
Patron yenir mi? Hani
İşte abi daha yenmez.
Hani topraktan gelen toprağa gidiyordu?
yo bak. Topraktan gelen toprağa gider. Şu hareket
Yemesin yemesin.
Ha ilk iki videoda öyleydi. Sonra ne değişti?
patron yenmez
Yenmez abi.
Çok götünüz kalktı sizin.
yenmez. Bir de elde daha başka büyük domates yok değil mi?
Oo.
Var, hemen getireyim istersen.
Bu yenir ya yenir. O zaman yerden düşenden koca bir ısırık alayım.
Tamam.
Tamam.
Ama yere düştü. Daha yeme abicim.
Patron son round.
Mis gibi yerim.
Pekala.
Surround ses sistemi.
Heyecanlıyım.
Pekala.
Heyecanlı mı?
Evet.
Kartları ben karayım patron.
Sana bir şey diyeceğim. Seni çok büyük bir diksiyon kursuna yazdırmak isteriz.
Gerçekten ben bilerek söylemedim çünkü.
Hasret Bey, patron peşinden bir tane daha alayım. Şu masayı bir silelim.
Al bak. Gece gündüz peşimde, her peşimde.
Yüzüğü versene lazım.
10 gibi kapatıyoruz.
Unut onu kızım.
Ha. Arkadaşlar bu arada dur. Son round.
Nasıl bir şey ya?
Ne olur. Dur, dur.
Bir dakika. Her şey adil olsun.
Tabii Murat Bey.
Götümü niye elliyorsun? Adaletten bahsediyor o sırada. 3, 2, 1, 4, 4, 10.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. 4 4.
Mesut en küçüğü yiyecek.
Oh be.
Niye?
Abi 10 çıktı ya.
Çektim çünkü.
Bu en küçüğü yiyecek, biz taş kağıt makas.
Taş kağıt tek.
Gel buraya.
Tamam tamam kazandın.
Ben kazandım.
En büyüğü sen yiyeceksin. Aç acına gelmişsin zaten.
Kapayın gözleri.
En büyüğü Eda mı yiyor?
Evet.
Pekala. Eda gözlerini kapat.
Küçük kimin o?
Aşko kapalı zaten.
Küçük Ali abi. Açabilirsiniz.
Ama bu ne?
Ah
Ama iyicene bakın iyicene.
Ay!
Soğan oğlum soğan soğan.
be, yapma patron ya, yapma be.
Ha.
Bak mesela Cuma'nın şeyi değildir bu.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Hayır be.
Namaz vaktini geçtik abi.
Videoyu hatırladınız mı videoyu?
Bir dakika Murat Bey.
Benim adım Sinan.
Ama bir şey diyeceğim.
Soyadım İlhan.
Sus, sus bir sus.
Taze soğan bu çok kokuyor ya.
Bir dakika Murat Bey, ben size bir şey sormuştum. Siz de demiştiniz ki hamburger falan olabilir demiştiniz. Bu ne ama?
Ha.
Hamburger var ofiste.
Ne yapalım adamı meşalelerle kovalayalım mı? Hamburger dedin soğan çıktı Murat Bey.
Bir de olabilir dedim yani.
Patron biliyorsun Cuma bereketli gündür. Akşama ya nasıl yapacağız şimdi?
Perşembe akşamı abi. Cuma öğlen biter.
Kokacağız ya.
Sen bir şey kokacağız ya. Soğandan ısırık.
<laughs> Ya.
Sen bir şey diyeceğim.
Ben gerçek mi?
Mukbang kanalı açacaksın değil mi?
Helal olsun ama.
Mukbang. Taze soğan yiyeceksin 1 kilo.
Bak ne lan.
<laughs> Bir dakika ısırıyorum.
Tam 2013 Facebook'una çevirdiniz.
Isırıyorum değil abi, bitireceksin onu.
Tamam.
Bu arada taze soğan neye iyi gelir biliyor musun Osman? Ben sana söyleyeyim. Anladın değil mi?
19 yaşındayım, yakışıklıyım. <laughs> Babam emekli, SSK Baykur, soğan.
Patron en son bitiren
Atamıyorum ağzıma ya.
En son bitiren ne abi ya?
500 lira verir.
Oğlum ben hepinizden daha çok yiyorum. Daha önce bitiriyorum.
Pardon abi, biz sen bugün haraç getiremedik.
Edoş bir şey diyeceğim sana.
Sen bu semtin bedelini ödedin tabi.
Sen normalde taze soğan veya sarımsak kullanır mısın yemeklerde?
Bazı bazı.
Bazen. Nasıl yaparsın? Tereyağında onları böyle mıhlar mısın?
He, yapıyorum onu.
Pekala. Taze soğanın aslında 2 gün boyunca ağızdan çıkmayacağını biliyor muydun?
<laughs> Yapayım diye.
Sonra ki kimseyle görüşmüyorum zaten.
O ne demek lan?
Kimseyle görüşmüyorum ki.
Kimseyle görüşmüyorum ne demek?
Yani yakın arkadaşlarımın soğandan arası olsa ne olacak? Bana ne yani?
Kızım soğanla... O nasıl yiyor ya? Allah Allah! Bu soğanla zaten eve gelemezsin.
Eda barınakta kal bugün, adamın evine gitme.
Adamın evi derken birlikte yaşıyoruz orada. Bir isteyebilir miyim? Biraz acı sos döker misin?
Gözüm yaşardı, uzak tut şunu benden.
Eda bokunu çıkartıyorsun, gece ağlayacaksın sıçamıyorum diye.
Eda sen TikTok hesabı olan bir Adanalı olabilir misin çaktırmadan? Bak bak Adanalı Ramazan 01, Allah'ına kurban.
Yeter yeter yeter.
Ben o ısırıkla durmam artık. Ben o iğrenç...
Sen hadi. Bu ne bu? Fiona ya.
Bu nasıl bir ısırık ya?
Bir dakika sen niye yemiyorsun?
Fiona gördün mü Fiona'yı?
Niye ben yiyorum?
Kızım yiyorum ben de, senin ısırık sesin beni çok etkiliyor ya.
Allah'ım ben hayatımda bak benim babam ki 50...
Baban ke mi?
<laughs>
<laughs> Babam ke diyor bu patron.
Uzak çok.
Edoş.
Babam ki demedim, babam dedim.
Ne yapıyorsun ya sen?
Sen manyak mısın ya?
Aptal mısın?
Çöpü kırdım kafasında, kapı vurmadım adamın kafasına.
Salak mısın? Bir daha yapma sakın öyle bir şey.
Köpek ben 34 yaşındayım, kafamda şey mi kırıyorsun? Ne farkın kaldı şimdi o çocuklardan?
Ya ne oluyor?
Hangi çocuklar?
Ne oluyor?
Eda manyak mısınız siz?
O niye yapıyor sana ya?
Yemeğiniz...
Sen ne yapıyorsun?
Hayır şunu yiyin, dağılın, defolun gidin lan.
Ne oluyor abi?
Onu da mı yiyeceksin Eda?
Ben okeyim.
Gelin gelin hemen kardeş olduğumuza dair yalandan bir mesaj.
Ben ne böyle kardeş mi olur ya? Manyak psikopat Chucky'nin gelini ya.
Bir kere barışın. İnanılmaz bir video olduğunu söyleyeyim.
Kral bir şey diyeceğim. Bari bugün barışmayalım Allah için. Önümüzdekinde falan barışırız. Bu ne? Bütün tarlayı...
Bakayım bir koluna bakayım. Ananı avradını.
Eda bir şey diyeceğim bak.
Yemin ederim kokusu buraya geldi.
Eda.
Yemin ederim.
Bugün taksiden falan uzak duruyorsun.
Hadi Eda'yı yakalım.
Hadi Allah için ya.
Ay keşke hadi.
Ay ya arkadaşlar.
Patron yedim bitirdim.
Ben çoktan zaten.
Bir ısırık da bundan mıyız peki?
Sakın.
Eda'cığım bak benim yıllardır yürüttüğüm...
Sakın. <gasps>
Oğlum ne yapıyor Eda?
Eda kapatsın videoyu.
Ne yapıyor?
Bizlik bir şey kalmadı.
Ben bu kızla aynı yerde olmak kesinlikle istemiyorum.
Niye ki? Ben de onunla aynı yerde olmak istemiyorum ki.
Eda gel sürahi de iç.
Bir dakika biraz...
Ama kapağıyla iç.
Tamam, parayı veren düdüğü çalıyor, no problem. Bak Murat Bey uzattı, aldım.
Eda al. Hem sağlıklı yersin.
Eda gel, tahta da var. Dur Mesut'la getiriyoruz.
Tamam tamam, doydum vallahi, gerek yok.
Yok yok ya.
Hayır hayır şunu.
Ya.
Ya salak mısın? Akşam acıkacaksın.
<laughs> Al.
Yok yok, ziyade olsun.
Saçmalama. Gel.
Hadi hadi.
Aç ağzını.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Aç ağzını.
Eda'ya şafak operasyonu.
Gerizekalı.
Kapat bakayım videoyu, nasıl kapatacak? Hiç daha önce video kapattın mı?
İlk kapatışım olacak, heyecanlıyım.
Hiç ilk kapatışım mı oldu?
Evet.
Allah Allah, bu video nasıl bir video oldu anasını satayım ya.
Plan B'si de o verdi herhalde.
Buraya kadar inşallah
Bir yandan da straforu yemeye devam ediyorsun ama.
Eda İtalyanca kapatsana videoyu, İtalyanca.
Harbiden niye Straforio oğlum?
O kadar şu an yok kafamda.
O kadar.
Hadi.
O kadar akıcı konuşamam şu an.
Kendimi öldüreceğim.
Bu var ya, güldür güldür sıpı para tava tava sıpı para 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 sıpı para.
Sen yeni Ecem erkek olmaya falan mı oynuyorsun? O kadar da olmaz yani.
Bildiğin İtalyanca ile kapat. Bildiğin kadar.
Arrivederci. Buraya kadar inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir.
Arrivederci ne restoran ismi gibi sanki sponsor oldu bize.
Bye bye. Olabilir Murat Bey, olabilir.
Takipçilerim seni çok seviyorum İtalyanca ama.
Bir şey diyeceğim, 50 kaç sene sen İtalyanca okudun desene bir şey.
Okudum, doğru okudum.
Yüzümüzü kara çıkardı. Arrivederci ne ya?
Edo sadece okudun mu?
Gramerim iyi de konuşmada sıkıntılarım var.
Arrivederci kadar sıkıntı da olmamalı.
Kızım desene mesela.
Türkçe konuşalım, niye yabancı dil konuşuyoruz?
Tamam en azından Ali ile Mesut sizin ağzınıza sıçayım da İtalyanca.
Türkçe de konuşamıyorsun ki. Babancı diline.
Ne diyorsun ya? Ya küfür falan ederim de gerek yok, ağzıma yakışmıyor. En iyisi kapatalım tatlı tatlı.
Allah Allah ya.
Kızım etsene küfrünü.
Abi Eda İngiliz İtalyanca falan okuma.
Aynen aynen.
Sen baya bilmiyorsun.
Bir dakika sus sus. Yani bildiğim küfürleri sayıyorum hemen.
Aa!
Vaffancula var işte. Hani git. Figlio di puttana var. Hani bilmem nenin çocuğu falan filan da söylemiyorum.
Bu şimdi Figlio Putano mu?
Aynen.
<laughs> Figlio do Putano, Figlio do Putano.
Figlio di puttana. Figlio di. Sen hangi dil konuşuyorsun?
Ne hangi dil?
Hangi dil konuşuyorsun sen? Figlio di puttana.
Kızım bana niye atarlanıyorsun lan? Ona atarlanacaksın.
Figlio di puttana. Anladın mı?
İki tane kardeş el ele vermişsiniz. 10 dakikadır bana diye üstüme geliyorsunuz.
Hayır hayır hayır.
Ha bir de utanmadan daha da sürdürüyorsunuz.
Asla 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 asla.
İtalyanca özür dile, gönlünü al. Ben gittim.
Arkadaşlar küfür evrenseldir.
Okey, mi dispiace.
Az önce bana o diye tezahürat yaptın.
Hayır hayır öyle bir şey denmedi.
Oğlum hala Straforio, hala Straforio kız ya.
Ay dişim kötü oldu be abi.
Tamam çok...
Sünger kaçtı.
Allah, hemen Dentram'a gidelim.
Tamam.
Ay ay ay.
Kızım süngeri yemeye devam mı ettin? Sen manyak mısın ya?
Alçıpan yiyen herkesin dişi kötü olur. İnşaat malzemesi yenmez. Sıvada kullanılır.
Edoş sevgili takipçilerimize içinden gelen güzel şeyleri söyle. Bu video için sevgili patronumuza teşekkür et.
Milletin anasına bacısına küfür etme ya, putana putana.
Bu video için Vlog Social ailesine çok teşekkür ederim ve buraya kadar umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Çok teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğenip like atmayı unutmayın.
Nereden senin kanalın oldu ki?
Niye ortak işte?
Ne ortağı patron ya?
Ne ara oldu bunlar?
Hayat ortağı değil miyiz biz?